Çıkmış olamazsın. Yeme beni şimdi bak. Dının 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 dının.
Vurma lan, vurma, vurma.
Ha, Türk çıktı bir dakika. Lan, lan tamam oğlum. O. Anam. Oğlum neden vuruyorsun?
Ses var mı ses?
Var ağzıma ettin, içimden geçtin ya.
I need a weapon.
Lan. Şeref Yemin ederim var ya, benim bile ağzımı bozduruyorlar dostlar ya.
Lan hileci Barış, hileci Barış.
Lan hileci Barış diyor. Lan oğlum siz gene mi geldiniz lan? Gene mi geldiniz?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Oğlum sizin soyunuz sopunuz bitmiyor mu? Bak sizler için şu an YouTube videolarını artık başlatıyorum. Durex, Durex reklamını değil, Durex çekilişi yapıyorum. Durex çekilişi yapacağım. Ananıza babanıza gidip vereceksiniz ellili ellili kazanınca. Diyeceksiniz ki biz bir daha üremeyelim, tamam mı? Yani bilimsel yolla kısırlaştırma diyoruz bunu. Duydunuz mu lan?
Duyduk.
Duyduk deyin. Tamam, duydunuz mu? Tamam, geri kesiyorum sesinizi. Evet. Yemem yok, yiyeceksiniz. Atlayın bu oyuna, içinizden geç benim barışçıyı vursunlar. YouTube'a değil, ben bunu başka bir RedTube'a falan yükleyeceğim lan sizi. Allah beni yaksın, alacağım RedTube'a yükleyeceğim sizi. Tamam hadi sakinim.
Oğlum önümden garip garip motor uçuyor ve ben seni vuruyorum ya. Anla artık derdimi. yirmi leşi mi var bu adamın? Bu adamın yirmi leşi yok değil mi? Bu adamın yirmi leşi yok değil mi? yirmi kill bu adamın olabilir mi? Adam ayağa kalkmaya aciz. Benim değil mi bu? Allah'ım korktu. Dur. Ayağa kalkmıyor. Vurun şunu. Bak adam damage yiyor, ayağa kalkmıyor. Kalk kalk. Oğlum adamın ayağa kalkma tuşu yok.
Bana bir silah verir misin? Oo, A K ile baş. Vallahi var ya bugün beşinci falan atlayışım ama A K ile hiç başlayamadık dostlar. Alt tarafta var. Önüm. Gel hele. Lan. Teki gel. Nasıl ya? Bir dakika. Şöyle.
Abi yalnız koca okuldan bir tane kask çıkmaz mı ya? Lan. Ne oluyor lan? Bu ne abi? Bak. Hile mi bu arkadaşlar? Ne oluyor? Bug mı? Hile mi? Vay arkadaş.
Oğlum öldünüz siz. Ölmüş olmanız lazım. Unuttular bunlar. Ölmeyi unuttu. Arkadaşlar bu bug mı hile mi? Da ya bırak Allah'ını seversen ya. Bırak ya.
Aa, küfür ediyor uçaktakiler.
Lan kasıyoruz la la.
Aa, küfür ediyorlar abi. Ben hemen video açıyorum.
Gelin lan Nova'ya rank kasıyoruz.
Dur dur.
Gelin. Lan Angarlılar.
Niye küfür ediyorsunuz oğlum?
Lan mısınız lan?
Ufa, ufacık çocuklara niye küfür ediyorsunuz gençler?
Oh aman. Oo. Bulut Rapper.
Oğlum.
Barış.
Aa, selamlar arkadaşlar da çocuklara küfür etme.
Oğlum bu ne lan?
Barış amına ya.
Senin ananı çocuklar var diyorum, küfür etme. Uçakta çocuklar var. Çocuklara ne küfür ediyorsun? Ya senin in aşağı. Likin ne oyundaki?
Gel lan.
Linkini ver.
Versene oğlum nickini adama şerefsiz.
Ha. Si Ar diğer arkadaş çocuklar, sizden de özür dilerim. Öpüyorum hepinizi. Seni bitireceğim bu oyun. Bak iyi izle beni, tamam mı?
Barış abi.
Ya uçakta çocuklar var, tamam mı? Aa, normal çocuklar selam veriyor uçağa. Bir tane elin dağlısı.
Ah, üç kişi de çıkmazsın ya.
Takım bir de ayrılma silah olmaması ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum. Ha, nerede bu? Bir dakika. Allah'ım kafayı yiyeceğim bugün, yemin ederim ya.
في الصندوق يا ابني. يا نهار أسود.
Of. Çıldıracağım.
Arabaya atlayıp hemen uzaklaşacağım buradan. Oyunun sonuna kalırlarsa karşılaşırız artık. Hadi gidiyoruz. Hadi eyvallah. Neden? Yani neden böyle bir şey yaptı bu arkadaş? İnanılmaz ya. Yani işte güvenmeyeceksin abi. Güvenmeyeceksin.
Ulan susturucu kadar güzel. Go next.
Günün stresini attım arkadaşlar ben şahsen. Bir de birincilikte taçlandırırsam on numara olacak. Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hani ben sistemden bakıyorum, abone olmadan izleyen de çok fazla kişi var. Evet gördüm. Bak şimdi bak. Sakin sakin. Hile mi? Bana öyle geldi de.
Geçebilirim. Aslında orada orada da bir tane hangar vardı ama Giorgio'daki hangarlara gidebilirim. Başka nerede hangar vardı ya?
Bunların hala arkadaşı var. Bu nereye gitti? Lan şimdi düşürdüm. Lan sen baygınsın, nereye gidebilirsin? Ha, verin şunları be. Bak sonuncu kesin bir yerde pusuyor ya. Bütün takımını yedim ya leblebi gibi. E bir tırstı tabi. Hadi oğlum, alevlerin içinden çıkan karıncayla yüzleş. Hayır.
Diyorum adını sol tarafta görürsün.
Adın ne?
dört C rakı.
Adın ne?
dört C rakı.
dört C rakı mı?
dört C rakı.
dört C rakı ne lan yine Efe varken?
Evet. Hayırdır lan senin ebeni düzgün konuş lan benimle.
<laughs> Nasıl böyle hemen içindeki o şeytan atıldı ortaya?
Yarrak kafalı. Roketi götüne bak. Bekle, aşağıda roketi götüne.
Sen oğlum sakin ol, sakin ol.
Aşağıda. Aşağıda.
Yemem yok yiyeceksin.
Sus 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 sus.
Ağlama, ağlama.
Götüne roket giy.
Gel yiyorsa su kulağa, kim kimin roketliyor gelelim.
Tamam lan.
Kaç kişisiniz?
Tamam.
Dört mü? Dört mü? Gel, gel hadi. <laughs> My ananı avradını. Oyu takıldı. Hayır, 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 hayır.
Ev tehlikeli. Kapı açılmış. Son beş kişi. Abi şu taraftan bir silah sesi geldi ama biraz geç kaldım. Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak ya. Bırak ya.